Selamun aleyküm gençler. Bugün sizlerle birlikte suspetcs oynuyoruz. Ve artık böyle şeyler, böyle kötü şeyler bitti. Ve hoş geldin tam ekran. Ve bugün sizler bir de şey aldım böyle. Şunu yine aldım. Karakterler falan gösterebilirim. Neyse arkadaşlar, Acemi'de başlıyoruz. Diğer 20 saat sonra belki bu modda çekebilirim arkadaşlar. Neyse. İlk Acemizden başlayalım. İlk defa tam ekran videom. Eskiden zaten çekiyorum. Gördüğünüz gibi yüzde bakalım. Bir dakika, katil çıktım. Bakın burada ikili el. Burada 4. Allah. Tam ekranlı katil oldum. Neyse, görevimi yaptığımızda oldu. Bunu yapalım. Bunu da yaptık. Sakın bomba kurmayın. Şaka görevi yaparken yoksa tamamen bok yediniz. Kapanıyor. Birisini öldürüp mü yapsam acaba tam şeyin yanında. Şu Jedi AFK ise ama Fuzi geçti. O zaman başka birisini kes. Ah, ah, oyunun bug'a giriyor. VTS'm galiba kötü. Kesin mi şu Jedi? Git. Vallahi işi kapattım. Boş. Ceset nerede bulundu? İkisi ölmüş. Arkadaşlar, Louis olabilir. Louis olabilir. Arkadaşlar, galiba Oli speedrun yapıyor, ona yardım edelim. Louis katil. Speedrun yapıyor Oli. Katil o yüzden Louis. Çabuk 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 çabuk. Çabuk Louis'ye verin. Çabuk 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 Louis'ye verin. Speedrun Oli'ye yardım edelim. Yo. Yürü. Ha? Basamıyorum. Arkadaşlar, beşli oluyor mu? Aha, oluyor. Bir de olmuyor. Aha.
Aa, eksi gördü. Ne yapsın? Aha. Çanı. Çanı. Louis. Louis. Şimdi bittiniz ki ben katilim. Evet arkadaşlar, bir de söyledik. Ardından şimdi onları 24 saniye sonra geberteceğim. Oli burada duruyor. Oli geberteceğim. Oli'de hile yok ha. Böyle kapattım. Zor. Gitmek zor olsun ona. Hadi. Hadi. Yaklaşın. Ah hadi be. Hadi bakayım. Tabii ki de ben de. <laughs> Aa! Uy! Sus. Kebap İskender'in odasına girelim. Error vermiyor değil mi? Error vermesin abi. Yeter şu error'dan. Error verdi. Bana geldi oyunum bak, oyunum bug'ı oldu. Atın beni. Oradan çıkıp gidecek. Allah arkadaşlar 200 abone olmuşuz. Bir de 300 aboneye tam kaldık orada. Yardım edin de 200 abone olalım lütfen. Ay 300 abone olalım arkadaşlar. Çok az kalmış. Şurada 5 abone kaldı. Başkaları da o 5 kişi de sizsiniz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Birisinde katil ses çıktı. Hadi başlayalım. Bakın onlu parmak.
Neyse. Oyun bug'a girdi. Brokoli, brokoli, uç özgür. Lan, lan. Neyse. Uç özgürce dön evine. Küçük ve sevimli brokoli. Özgür olmak en güzel şey. Özgür, uç özgürce. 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 Biz kameralara bakalım. Ha. Bomba. Bildiğin sektirerek yürüyor. Lan bir şeye bak. Hiç kimse ölmedi ki. Erdo, Allah. Kesme, kesme. Aa. Kesmeyin beni. Gördük arkadaşlar Nix'le beraber. Arkadaşlar Nix'le beraber kamera odasındaydık. Kesinlikle Milo. Kesinlikle Milo. Çünkü ben Nix'in yanındaydım. Ben de gördüm. Herkes Milo'ya versin. Evet. Çünkü kameralarda baktık. Oha, bir anda ölüyü bulduk. Ve tabii ki o katil de Milo'du. Böyle arkadaşlar çizim videoma like atıp kanalıma o çizim videoma like atın arkadaşlar. Çok güzel yapmadım. Eski Roblox karakterinin şeyini yapacağım. İşe yaramaz 5 IQ. Aa, çıkamıyor. Yardım edin çıkayım.
Şimdi Zoba oynayalım mı? Zoba da oynayalım. Nem, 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 nem. Aha, buldum. Roblox. En sevdiğim oyun. Yahoo. Sü. Bir sürü dokunuş yapıyorum, kusura bakmayın. Neyse, veya videoyu burada sonlandıralım. İki maç oynadık ama çok az zaman, ne yapalım. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Umarım kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.